Bu yönde gösteriyor.
Hilmi burada mısın? Hilmi.
Heh.
Aşkım burada mısın?
Buradayım aşkım.
Yürü bebeğim <laughs> gidiyoruz o zaman.
O nasıl yürü bebeğim?
Oğlum Ahmet ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın? Psikopat mısın sen? Öleceksin oğlum.
Lan!
Allah! Arkasına geliyor.
Ölüyor!
Hallediyorum, hallediyorum.
Otobanı orada gösteriyor.
Yanımda Ferhat var galiba. Benim çok
Oy oy! Helal ya.
Baba merhaba. İşte klip alın klip.
Ben de geliyorum.
Ben geldim. Oğlum.
Abi yavaş yavaş.
Oğlum bütün tekerlekler
Beni geçene kanalımı vereceğim.
Selamun aleyküm.
Mesela yani.
Sezer abi direkt sıfıra bastı.
Uçtum ya.
Oğlum ne oluyor?
Tutuyor mu seni? Arkadaşlar Hilmi hiçbir şeyden anlam süremiyor ya. Sen tır sür lan.
Ben dedim buraya otobüsle girelim diye. İlla tutturdunuz arabayla girelim diye.
M beş dönmüyordu. M üç otuz altı dönecek mi acaba? Görmüyor musun lan, yanlıyorum. Ay.
Ay mı?
Yolu iyi tutuyor ama araba ha. Bayağı iyi tutuyor, helal olsun. Abi. Yolu iyi tutuyor demem de arabanın kopması bir oldu el freni. Lan lan. Çekemedim, çektim. Orada el frenini. Lan yapamadım. Aman. Aman. Bana mısın demiyor be.
Orijinal misin sen?